İsmim Yakup Görenç, 1974 Erzurum doğumluyum. Erzurum'da ilk öğretimimi, orta öğretimimi, liseyi bitirdikten sonra Erzurum Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesini bitirdim. Burada da bugün Ziraat Fakültemizin nadide hocalarından ve rektörümüzün, valimizin, saygıdeğer belediye başkanımızın düzenlediği bir toprak sempozyumuna katılmış durumdayız. Erzurum'da çalışmalarımız devam ediyor. 2006 yılında İstanbul'a gittik biz. Tabii annemin hastalığından dolayı biz İstanbul'a göç ettik, Erzurum'da. Daha sonra 2008 yılında bir Alman mühendis, ziraat mühendisi arkadaşımızla tanıştık. Daha sonra da bunun yapmış olduğu çalışmalar ilgimi çekti. Dünyada biliyorsunuz şu anda 8 milyar bir nüfus var. Bunların beslenmesi için tarımın çok önemli olduğunu ve bizim de kendi mesleğimizde profesyonel manada bu ülkenin topraklarına hizmet edecek bir duruma gelmemiz için bir ideal elde ettik. Daha sonra 2008 yılında Almanya'ya gittim. Almanya'da Bioaktif firmasıyla çalışmaya başladık. Tabii 2008'de başladığımız çalışma 2011'de taçlandırıldı. 2011 yılında Crans Montana Forumu'nda organik tarımla ilgili tarım projemiz birinci oldu, dünya birincisi oldu. Tabii bu bizi gururlandırdı. Ülkemizin bayrağını, en güzel nadide bayrağını Avrupa Birliği'nin binasında dalgalandırdık. Bu bizim için büyük bir gurur kaynağı oldu. Daha sonra da çalışmalarımızı Almanya'da yürüttük ve 14 senedir de Almanya'daki bu organik tarım çalışmalarımız devam ediyor.
Ya şimdi ben bunu ektim. Tabanında hiç gübre yok. Taban gübresi hiç kullanmadım.
Evet.
Üstüne de ne üre kullandım, hiçbir şey kullanmadım. Vahit Bey'in tercihi üzerine dedi ki bir dene biyoaktifimizi dedi.
Evet.
Ya yani ben de şöyle baktım, biyoaktif bir kilo bir şey, bir şeker gübresi gibi bir şey. Dedim bunun ne faydası olacak Vahit abi dedim.
Evet.
Vahit abiyi kıramadım. Aldım götürdüm. Suda erittim, damlamadan çektirdim.
Evet.
Arasından ne geçti yani, çiçeğe döndü. 10 gün 15 gün şöyle. Ben daha ömrümde böyle bir meyve tutan bir acebek görmedim. Ömrü de uzun. Ömrü de uzun oldu.
Evet.
Fakat uygulamadığımız başka yerdeki acebek, o da bir 10-15 dönümde. Ondan hiç randıman alamadık. Aynı tohum.
Yani şu an biz geçen seneye kadar Almanya'da yine çalışmalarımıza devam ediyorduk. Bioaktif firmasının 58 tane ülkeye ihracatı söz konusu. Biz tabii Mehmet Sekmen Bey, belediye başkanımız geçen sene firmamızı ziyaret etti. Bioaktif firmasına geldi.
Orada fabrikalarımızı gezdi, baktı, oradaki son derece yüksek teknolojili yeni nesil gübrelerin nasıl olduğunu gördü. Ve bu yatırımın, bu büyük bir değerin aslında ülkemizde olması gerektiğini, Türkiye'de yaklaşık olarak 6,5 milyon ton gübre kullanılıyor ve bu gübrenin tamamı petrol türevli olduğundan dolayı yurt dışından ithal ediliyor ve ciddi bir manada 2-2,5 milyar dolarlık bir dünya sermayesine para aktarılıyor. Sekmen Başkanımız sağ olsun bizim bu çalışmalarımız için bizlere destek verdiler. Daha sonra biz kendisinin talepleri üzerine Almanya'dan Erzurum'a geldik. Zaten kendi memleketimiz, bizim bu memlekette bu toprağın korunması, topraklarda yapılan çalışmaların, gübrelerin kullanılması anlamında bir yıldır yaklaşık olarak Sekmen Başkanlığı'nın kadrosunda çalışmaktayım. Ve şu anda çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Fakat şimdi de buğdaya da kullanmayı düşünüyorum.
Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Gelirini tarımdan elde eden çiftçilerimizin şu anda bu ürüne ihtiyacı var. Çünkü dünya konjonktüründe şu anda çok ciddi anlamda büyük sermayeler, bir dönüm arazide ciddi bir sermaye sıkıntısı oluyor. Çünkü gübre fiyatları çok arttı, tohum fiyatları çok arttı. Yani yapılan bu çalışmalarla tabii mazot fiyatlarını da biliyoruz. Normal şartlarda yakıt fiyatları da çok şu anda yüksek geliyor. Dolayısıyla bunun bir minyatür şeklinde Erzurum'da başarıldıktan sonra civar illerde, daha sonra da Türkiye'ye yayılması ve Türkiye'den de dünyaya açılacak bir perspektifin olduğunu görmekteyim. Çünkü bu büyük bir ihtiyaç. Sadece Türkiye'de değil. Yani dünya ülkelerinde de enerji fiyatlarının yukarı çıkması, pandemiden sonra zaten gördük gıda platformunda bir sürü insanların bu konuda mağdur olması ve çiftçiliğin son derece şu an popüler bir halde olmasını gösteriyor. Dolayısıyla bu şu anda yani ben şöyle görüyorum. Aslında hani şu anda normal telefonlar pek kimse tarafından kullanılmıyor. Yani telsiz telefonlar veyahut da diğer manuel telefonlar kullanılmıyor. Akıllı telefonlar oldu. Bilişim sektörü hızla yayılıyor. Şu anda öyle bir durumdayız ki bakın geçen hafta Elon Musk'ın şirketiyle bir toplantı yaptık. Amerika'daki şirketiyle. EOSData diye bir şirket var. Toprakları şu anda uydu kanalıyla yeryüzündeki bütün toprakları şey yapıyorlar. Nemini, mevcut rüzgarları, içerisindeki ısınımları, toprağın içerisindeki azot miktarına varana kadar ölçüyorlar. Yani dolayısıyla bu teknolojilerin bu şekilde geldiği bir ortamda bizim tarım teknolojilerini ilk önce kendi memleketimize, daha sonra da civar illerimize paylaşıp çiftçilerimize bunu kazandırmamız gerekiyor. Netice itibariyle yaptığımız çalışma budur.
Sonuç itibariyle bakın araştırmalar yapabilirler. Uydu sistemleriyle şu anda mesela hektar, 1 hektar, 2 hektar değil yani 1,5 milyon hektardan bahsediyoruz. Bu toprakların hepsinin teker teker gezilmesi, bunların azot miktarının ölçülmesi, bunların işte neminin, ısının veyahut da işte güneş enerjisinin gelip gelmediğinin nasıl olduğunu yani bu sistemleri artık teknolojiyle yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu yeni teknolojileri şu anda mesela can gübremizi Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak çıkardık. Marka patenti olarak da şu anda Erzurum Büyükşehir Belediye'mize bunu kazandırdık. Bu gübrenin içerisinde tabii ki doğal, organik bir gübre olduğundan dolayı toprakların şu anda yapısı çok bozuldu. Yani kimyasal bombardımanla dediğimiz herbisitlerle, pestisitlerle, bu kimyasal gübrelerle toprağın kalkerli yapısı iyice artmaya başladı. Topraklar sodikleşti, asidikleşti, pH'i arttı ve şu anda çiftçilerimize gelip sorun. Yani ben 180 tane çiftçide şu anda saha çalışması yaptım Abdullah Bey. Bu saha çalışmalarında çiftçilerin söylediği bir cümle vardı. Çok dikkatimi çekti bu. Adamlar şunu diyor, diyor ki topraklarımız beton gibi oldu. Yani asfalt söker gibi toprağımızı söküyoruz. Yani dedelerimizin eski yapmış olduğu münavebeler ve toprak çalışmalarından eser yok. Şimdi toprağın yapısı bozuldu. Bu toprakta üretimin de son derece verimin düşmesi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla biz bunu organik gübremizi, can gübremizi toprağımıza can versin, bitkiye can versin, insanların sağlıklı bir şekilde üretimini kazandırsın diye yaptık. Allah'ın izniyle inşallah ben inanıyorum Türkiye'de şu anda 2,5-3 milyar dolarlık bu gübre ihracatının kullanılan 6,5 milyon ton gübrenin en azından Amerika Birleşik Devletleri şu anda sıvı gübrenin %40'ını sıvı gübre olarak kullanıyor. Biz bu pazarda neden %40'ını, %60'ını kendi yaptığımız yerli ve milli bir gübremizle başarmayalım? Bunun için bence hiçbir şey yok. Burada zaten gördüğünüz büyüklerimiz de burada. Kendilerine de ilettik. Tarım Bakanlığı'ndaki yetkili arkadaşlar, TAGEM'deki arkadaşlarımız, Tarım İl Müdürlüğü, belediye bünyesindeki bütün değerli ziraat mühendisleri, efendim dekanımız, rektörümüz ve Ziraat Fakültesindeki nadide hocalarımızın hepsine artık biz biyoaktif ürünlerinden yapılmış kendi yerli malımızda can gübremizi belirttik. Bundan sonra herkesten bundan destek bekliyoruz.
Ben dedim ki bu acebek bir tane vermez dedim ben.
<laughs> Allah Allah.
Şöyle çiçekteyken bir baktım böyle tarlaya.
Evet.
Alt taraf sarı sarı, üst taraf bembeyaz çiçeğe dönmüş, dellenmiş dedim, bu vermez dedim ya. Fakat şöyle çiçeği çekiyorum, altı hep iğne, meyve hep altı.
Evet.
Üstü bu kadar acebek mi tutar ya? Ben toplamayla o sandım en sonunda sürdüm vayda.
Kaç toplama yaptın abi?
Yahu ne 10'u ne 15.
Bu ürünümüzün Erzurum'da üretilerek, yani Erzurum'un çeşitli komşu illeri, özellikle Bingöl'de, Ağrı'da, Kars'ta, Iğdır'da, Ardahan'da, Malatya'da toprakla geçimini sağlayan bütün çiftçilerimize, özellikle bütün Türkiye'deki bütün çiftçilerimize ulaştırılmasını son derece gönülden arzu ediyoruz. İnşallah bu çalışmalarımızı hızla bütün memleketimize yayılması için elimizden gelen her türlü gayreti yapacağız. Toprağını seven, suyunu seven gelecek kuşaklara, gelecek nesillere bu toprağı sağlam bir şekilde, dedelerimizden miras değil, dedelerimizden emanet aldığımız bu toprakları gelecek kuşaklara tertemiz bir şekilde ekolojik dengeyi korumak suretiyle teslim etmeyi düşünüyoruz. Çoluğumuza, çocuğumuza, memleketimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.